Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalına hoş geldiniz. Bugün T Y T hızlı tekrar oynatma listesi hazırlıyorum sizin için. Bu onun ilk videosu. Bunu neden hazırlıyorum? Birinci dönem T Y T'yi bitirdiniz. Aradan zaman geçti. A Y T konularıyla çalışıyorsunuz. Ama arada bir tekrar etmek lazım. Yoksa biliyorsunuz ki o bilgiler sıfırlanıyor. Buna destek olmak için e, ufak konu anlatımı bir iki soru üzerinde uygulamayla böyle onar dakikalık planladığım e, bir oynatma listesi, yani sekiz on dakika arasında değişebilir. Eğer izlerseniz devamı gelecek ama ilgi göstermezseniz farklı araçlar içine gireceğim. Taleplerinize göre yönlendirmeye çalışacağım kanalı. Eğer hala kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Eğer arkadaşlarınıza bahsetmiyorsanız lütfen kanaldan bahsetmeye başlayın. Başarınızın neye bağlı olduğunu onlar da bilsin, bizim de reklamımız olsun. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ederek başlamak istiyorum. Saf bir maddeye ait verilen grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi bu grafik hal değişim grafiği. Peki kimler hal değiştiriyor? Önce ondan bahsedelim. Katı ısı alarak biliyorsunuz ki sıvı hale geçer. Buna ne diyorduk? Erime. Sıvı ısı alarak buharlaşır. Yani buharlaşma diyoruz, gaz haline geçer. E peki tersini düşündüğümüzde gazdan sıvıya dönüşte yoğuşma, sıvıdan katıya dönüşe de donma diyorduk. Eminim bunları biliyorsunuzdur. Şimdi burada katıların özelliklerini hatırlayalım. Katılar e, tanecikleri arasında boşluk yoktur. E, maddenin en düzenli halidir. Şekil, şekil ve belirli şekil ve hacimleri vardır. Tanecikler sadece titreşim hareketi yaparlar. E, sıvıları hatırlayalım. Yine e, belirli hacimleri vardır ancak belirli şekilleri yoktur diyoruz. Tanecikleri titreşim, dönme, öteleme hareketi yapar. Sıkıştırılamayan akışkanlardır. E, gazlar, gazlar sıkıştırılabilen akışkanlardır. Ama ayrıca sıcaklık etkisiyle genleşebilirler. Maddenin en düzensiz halidir. Belirli bir hacim ve şekilleri yoktur. Şimdi bu atmosferde bilgilerimizi hazırladık. Peki şu yöne doğru gittikçe o zaman düzensizlik artar diyebiliriz. Düzensizlik artar. Peki her biri ısı alarak devam ettiği için tepkimeler endotermiktir diyebiliriz. Ee, bunun dışında hacim gittikçe arttığı için D eşit M bölü V'yi hatırlayalım. Ee, öz kütle ne olur? Azalır deriz. Bir de moleküller arası, şöyle moleküller arası diyelim, çekim kuvveti azalır. Hatta gazlarda yok denecek kadar azdır diyorduk. E peki ters tarafa harekette düzensizlik azalır. Yani daha düzenli bir yapıya geçer. Egzotermik tepkimeler vardır. Öz kütle artar, moleküller arası çekim kuvveti artar diye konuyu burada özetleyebiliriz. Peki şimdi bunu silelim.
Bir başka açıdan bakalım şimdi buna. Şimdi e, bu grafik nasıl e, oluşuyor? Biliyorsunuz ki e, grafikte T bir noktasına biz ne diyoruz? Erime noktası. Erime noktası. T iki noktası kaynama noktasını anlatıyor. E, bir bölümünde madde katı haldedir. Şu noktaya geldiğinde T bir noktasında katıdan sıvıya geçiş söz konusudur. Yani e, burası heterojen görünümlüdür. Bu homojen diyorum. Homojen. İkinci bölge heterojen görünümlüdür. E, üçüncü bölgede madde sıvıdır tamamen ve Y noktasına geldiğinde sıvı artık gaza doğru bir geçiş yapmaktadır. Yani dördüncü bölgede heterojen, beşinci bölge homojendir. Bunu bilmemiz gerekiyor. Başka ne bilmemiz gerekiyor? Sıcaklık arttıkça kinetik enerjinin değiştiğini bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla şu noktada şöyle diyelim, kinetik enerji artar. Yani bir bölgesinde kinetik enerji artar. İki bölgesinde potansiyel enerji artar. E, kinetik enerji sabit. Üç bölgesinde yine kinetik enerji artar, potansiyel sabit. Dörtte potansiyel enerji artar, kinetik sabit. E, çünkü e, tekrar ediyorum, sadece sıcaklıktan bunu hatırlayabilirsiniz. Sıcaklık artıyorsa kinetik enerji artar. E, burada da sıcaklık artmış, demek ki kinetik enerjiden bahsedeceğiz. Kinetik enerji artar diyoruz. Şimdi e, genel e, bilgiden sonra bunu da sildik ve e, sorumuza odaklanacağız. Yalnız soruya geçmeden e, burada soruyu yazarken şuraya iki yazmayı unutmuşuz. Onu yazarak başlayalım soruyu okumaya. Şimdi beşinci bölgedeki akışkanlığı üçüncü bölgeden fazladır. beşte ne var? Gaz var. üçte sıvı var. E, gazın akışkanlığı fazladır, doğru. Biz ne arıyoruz? Yanlışı arıyoruz. Birinci bölgede tanecikler sadece titreşim hareketi yapar. E, birinci bölgede maddemiz katı. Evet, sadece e, titreşim hareketi yapar. C'ye bakıyorum. Buharlaşma Y noktasında başlar. Şimdi sıvı hangi noktada? X noktasında madde sıvı olmuştur. Sıvılar her sıcaklıkta buharlaşır. Bunu unutmayın. Hatta yazalım. Sıvılar her sıcaklıkta buharlaşır. Bunu e, burada e, T bir noktası veya X noktası deseydi doğru kabul edecektik. Yani bu yanlış. Beşinci bölgede en düzensiz hal vardır. E, gaz var. E, biraz önce söyledik. Doğru. İkinci, böl- ikinci bölge heterojen görünümlüdür. İkinci bölgede katıyla sıvı bir aradadır. O yüzden heterojen görünümlüdür diyoruz. Ve bu soruyu bu şekilde bitirmiş oluyoruz.
Evet, burada T Y T'de bir soru gelmiş bu konuda. Bakın ne kadar basit sorular geldiğini kendiniz tanık olarak göreceksiniz. Şimdi soruya baktığımda kapalı bir kapta altmış derecede katı halde bulunan saf civa bir atmosfer basınçta yavaş yavaş ısıtılıyor. Şimdi soruyu okumadan şu altta verilere bir bakıyorum. Erime noktası verilmiş, kaynama noktası verilmiş. Yani ben bunun grafiğini çizsem şöyle bir grafik karşıma çıkar. Şimdi şurada gelmiş katı halde nereye kadar gelmiş? Eksi otuz dokuza. Eksi otuz dokuzda erimeye başlamış. Sonra ısınmış, ısınmış. Ta nereye kadar gelmiş? Şurası sıcaklık anladığınız üzere. Ee, üç yüz elli yedi. üç yüz elli yedi derece. Bunu çizerseniz çok kolay e, sizin için olur. Yani hata yapma şansınız da kalmaz zaten. Buna göre civa ile ilgili eksi elli derecede katı halde bulunur. E, eksi elli nerede? otuzun altında, şuralarda bir yerde. Şöyle. E, eksi elli de tabii ki katı halde bulunur. Eksi otuz santigrat derecede katı sıvı bir arada bulunur. Şimdi burada katıydı. Şu noktada katı, şurada sıvı. Şu noktadan sonra artık tamamen sıvıdır. E, eksi otuz şuralarda bir yerlerde olduğuna göre tamamen sıvı demeliydi. Yani yanlış. üç yüz altmış santigrat derecede sıvı gaz bir arada bulunur. üç yüz altmışı bulalım. Şu noktadan sonra bu tekrar yükselecek. Şurada sıvıydı. Şuraya gaz olarak geldi. üç yüz altmış daha yukarıda. E, o zaman üç yüz altmışın karşısına bakıyorum gaz. Yani sıvı gaz bir arada bulunmaz. Bu da yanlış. Yalnız bir doğrudur. Bakın korktuğunuz T Y T bu kadar basit şeyler soruyor. Yani her yere bilmek gerekiyor. Yorum yapabilmek gerekiyor. Boşuna strese girmeden bu işi halledebileceğinize inanıyorum. Evet, umarım işinize yarar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.